Dizi Şef kanalından bütün destan severlere selamlar. Destan dizisinde yine karma karışık bir fragmanla karşı karşıyayız ama sizin için bu fragmanı detaylı bir şekilde analiz edeceğiz. Fragman Kırçiçek'in Akkız ve Temur'un yanına gelip Batuga ve Tutkun'un kaçırılmış olabileceğini söylemesiyle başlıyor. Hatta Batuga ve Tutkun'un kaçırıldıkları yerde bir cesedin sürüklenme durumu da olmuş ve bu durum Kırçiçek'i telaşlandırmış. Kırçiçek bunun üzerine hemen Temur ve Akkız'ın yanına gelip bütün olan biteni onlara anlatıyor. Biz hatırlarsanız Batuga'yı kurtaracak olan kişinin o adamı arkadan hançerleyen kişinin Kırçiçek olabileceğini belirtmiştik. Fakat bu kişi Kırçiçek değilse kim ya da kimler? Bununla da alakalı detaylar videonun sonunda olacak. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Şimdi isterseniz Kırçiçek oraya geldikten sonra yaşananlara devam edelim. Bu arada Kırçiçek'in önümüzdeki bölümlerde Balamir'den dolayı yine Batuga ile yakınlaşabileceğini düşünmekteyiz. Fakat şu anda Akkız'ın tek derdi Batuga'yı bulmak. Çünkü Batuga kaçırıldı. Aynı zamanda hatırlarsanız Tutku'nun da boğazı kesildi. Biz Tutku'nun kesiğinin çok fazla derinden olmamasından dolayı, yani çok fazla derinde değilse Tutku'nun kurtulma ihtimalinden bahsetmiştik ama dizinin e, yapımcısı olsun, dizinin kanalları olsun bazı gönderiler paylaştı. Hatta e, Destan dizisinin YouTube kanalının son gönderisinde Tutkun son nefesinde bile Temur'u düşünüyor şeklinde bir paylaşım yapıldı ve bundan anlıyoruz ki, yani bu gönderiden anlaşılan o ki Tutkun karakteri gelecek bölümlerde ölecek arkadaşlar ve dizide olmayacak. Tabi bu durum gerçekten Temur ve Tutkun arasındaki aşkı sabırsızlıkla bekleyen bir izleyici kitlesini çok kötü etti. Bakalım neler olacak? Temur'un bundan sonraki süreci nasıl işleyecek? Hepimiz yavaş yavaş izledikçe daha net anlayacağız. Artık e, Tutku'nun dizide olmadığını söyleyebiliriz. Akkız, e, Kırçiçek'in anlattıklarından sonra Batuga'nın kaçırılmış olması onu derinden yaralıyor ve sonrasında Saltuk'un Balamir'e şiddetli bir şekilde yumruk atmasıyla fragman devam ediyor. Tabi burada Saltuk'un Balamir'e vurma sebebi ne olabilir? Ee, acaba Çolpanan'ı o çadırda yalnız bıraktığı için mi vuruyor? Çünkü Balamir dışarıda, dikkat ederseniz. Bu sırada onları izleyen de bir Alaca var. Tabi Alaca her ne kadar Alaca onu da bilemiyoruz. Çünkü Alaca'nın Alaca olmama ihtimali bile söz konusu olabilir. Fakat e, fragmanın ilerleyen bölümlerinde Alaca ve Akkız sohbet ediyorlar. Birazdan o detaylara da geleceğiz. E, aynı zamanda Saltuk Çolpanan'ın yanına gelip bütün olan biteni Çolpanan'a anlatıyor ve dağ obası kalmadı diyor. Çolpanan o anda yıkılıyor arkadaşlar. E, hakikaten bu durum biraz saçma oldu. Yani bütün dağlıların öldürülmüş olması gerçekten çok e, saçma bir durum.
Fragmanın devamında Akkız ve Alaca sohbet ediyorlar. Akkız Alaca'ya Batuga'nın hayatta olduğunu, bundan emin olduğunu söylüyor. Alaca da Akkız'ı teselli etmeye çalışıyor arkadaşlar. Akkız'ın Batuga'ya olan aşkını Alaca da bir kez daha kendi gözleriyle görüyor ve işte biz Akkız'ın Batuga'ya olan bu aşkı sayesinde Batuga'yı kurtaracağından yüzde yüz eminiz. Peki ama Batuga nerede arkadaşlar? Gerçekten hani birçoğunuz Batuga'yı kim ya da kimler kaçırmış olabilir diye bekliyorsunuz. Ama biz bunun detaylarını birazdan paylaşacağız sizlerle. Akkız sonrasında saraya geliyor ve sarayda Ulu Ece ile Günseli Hatun'la karşılaşıyor. Aynı zamanda Alpaguhan da orada. Akkız Alpaguhan'a Batuga'yı bulmaları gerektiğini söylüyor. Tabi bu sırada Akkız bayılacak gibi oluyor. Alpaguhan da Akkız'ı kolundan tutuyor. Akkız'ın Batuga'ya olan aşkını Alpaguhan burada bir kez daha görüyor. Alpaguhan'ın biz gelecek bölümlerde Batuga ve Akkız'ın üzerine daha fazla gitmeyeceğini ve bundan sonraki süreçte Alpaguhan'ın Batuga ve Akkız'ın yanında durabileceğini düşünmekteyiz. Ancak bu sefer de Akkız ve Batuga Alpaguhan'ın yaptıklarından dolayı, çünkü Dağlıların tamamı katledildi ve bu durum ne yazık ki Alpaguhan tarafından yapıldı diye biliniyor. Ama aslında Alpaguhan değil, Ulu Ece yaptı bütün bunları ve Ulu Ece ile Kuzubeg'in yapmış olduğu bu katliam bundan sonraki süreçte ne yazık ki Akkız ve Batuga yani Dağlıların Alpaguhan'ın safına doğru geçmesine değil, tam tersi karşısında düşman olmasına sebebiyet verecek. Çünkü Çolpanan Dağlıların, bütün Dağlıların katledilmiş olmasına yıkıldı resmen ve bu durumdan dolayı Alpaguhan'a şiddetli bir şekilde artık karşı duracaktır. Fakat Alpaguhan bunu kendisinin yapmadığını, Ulu Ece'nin ve Kuzubeg'in bu işi yaptığını söylediği zaman bir şekilde tekrar Alpaguhan'ı affedebileceklerini düşünmekteyiz. Ancak Ulu Ece'nin bütün yaptıklarının yavaş yavaş artık ortaya çıkmasını hepimiz sabırsızlıkla bekliyoruz. Bunu da kim ortaya çıkaracak? Tabii ki Ulu Ece'nin en sadık dostu olan Yibek Hatun. Arkadaşlar fragmanın devamında Ulu Ece ve Yibek Hatun'un bir ateşin etrafında e, otururken Ulu Ece'nin ellerini e, gök tengriye açıp yapmış olduğum bütün günahlardan dolayı af diliyorum senden demesiyle devam ediyor. Ancak Ulu Ece böyle her yaptığından sonra, her katlettiğinden sonra ellerini açıp af dilemesi pek bir anlam getirmiyor. Burada Yibek Hatun'un ona bakışları da bir nevi öyle. Yani sen herkesi öldürüyorsun, katlediyorsun, vuruyorsun, yakıyorsun, yıkıyorsun ve sonra ellerini açıp Göktenkri'ye alkış tutuyorsun. İşte e, beni affet diyorsun. Ha, tabii o da affedecek zaten seni. Bütün bu yaptıkların yanına kar kalacak, öyle mi der gibi bakıyor. Çünkü Yibek Hatun'un kızını kaybetmiş olması gelecek bölümlerde e, Ulu Ece'nin yaptıklarının yavaş yavaş ortaya çıkmasına sebep olacak. Niye? Çünkü Yibek Hatun hayattaki tek amacı kızıydı ve kızını kaybetti. Yibek Hatun'un bundan sonraki yaşama sebebi olmayacağından dolayı artık yavaş yavaş Ulu Ece'nin yaptıklarını bir bir ortaya çıkaracak diye düşünmekteyiz. Yani Yibek Hatun Ulu Ece'nin bütün bu yaptıklarını söylemediği zaman vicdan azabı çekecek ve bu durumdan dolayı Yibek Hatun'un biz gelecek bölümlerde Ulu Ece'yi zor durumda bırakabileceğini düşünmekteyiz. Ee, Ulu Ece'nin yaptığı her şeyi biliyor. Batuga'nın elini sakatlamış olması, Tılsım'ın ölümüne sebebiyet vermiş olması, çiçek hastalığını Türklere bulaştırmış olması vesaire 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 daha sayabileceğimiz birçok şey var. Hatta Temur'u bile az daha o yanan kafesin içinde yakıyordu e, Ulu Ece. Bunu bile Yibek Hatun biliyor. Tabi Vargıbek de vardı o zamanlar. Şu an Vargıbek ortadan kalktı ama Yibek Hatun bütün yaşananları biliyor. Aynı zamanda bütün bu olanları, Ulu Ece'nin bütün yaptıklarını bilen bir kişi daha var. O da Kaya arkadaşlar. Evet, biz de zaten yavaş yavaş fragmanın sonuna geldik. İsterseniz Batuga'yı kaçırmış olan kişinin kim olduğuyla alakalı konuşmaya başlayalım. Biz bu kişinin iki ihtimal olduğunu düşünüyoruz. Yani iki ihtimal var. Ya Kaya yaptı bütün bunları. Çünkü Kaya Kuzubek'le çok içli dışlıydı ve Kuzubek Kaya'nın da emireriydi. Biz Kaya'nın Batuga'yı kurtarmış olabileceğini ve ardından Batuga'yla Tutkun'u kaçırmış olabileceğini düşünmekteyiz. Önceki bölümde Kaya'yı hiç görmedik zaten. Muhtemelen bu bölümde Kaya'yı daha fazla göreceğiz. Ancak bu kişinin Kaya olmama ihtimali de var. Bu kişi kim olabilir? Çünkü Kaya, Temur ve e, Tutkun'un nerede olduğunu bilmiyordu arkadaşlar. Ancak Temur ve Tutkun'un o gün orada olduğunu biri daha biliyordu. Çolpanan ve Balamir'i oraya gizlemiştiler arkadaşlar. Çolpanan öldü gibi gösterilmişti çünkü. Çolpanan ve Balamir'in o çadırını biri daha biliyordu. O kişi de kim derseniz Meijin'in ta kendisi. Bakın burada Meijin Batuga ile konuşup Batuga ona bizim itimiz olacaksın demişti ve sonrasında Yibek Hatun'u Ulu Ece'nin karşısına düşürmek için, yani Yibek Hatun'un Yibek Hatun'u kullanmıştı. Yibek Hatun'un kızına ilaç götürelim bahanesiyle e, Alaca'nın saklandığı yeri bulmuştu e, Yibek Hatun'dan. Tabi Yibek Hatun o sırada Tutkun ve e, Saltuk'un, Balamir'in, Çolpan Ağa'nın olduğu çadıra gitmişti. İşte Meijin Yibek Hatun'u takip etmişti. Bakın burada Meijin Yibek Hatun'a kızını kurtaracak ilaçtan bahsediyor ve Yibek Hatun'a bu ilacı veriyor. Ardından Yibek Hatun o ilacı götürdüğü zaman Temur'la karşılaşıyor. Bakın burada Yibek Hatun ve Temur konuşurken Meijin uzaktan onları izliyor ve Meijin'in o göz teması Temur'la yok. Yani Temur Meijin'i görmüyor arkadaşlar. Sadece Meijin Temur'u görüyor ve Yibek Hatun'un nereye gittiğini de gördüğünden dolayı biz Meijin'in bundan sonra oraya bir şekilde asker götürmüş olabileceğini. Şimdi bunların tuzakları bitmez. Çin İmparatorunun kızı, elinin altında binlerce askeri vardır. Hatta belki sarayın içinde bile şu anda ona hizmet eden binlerce kişi vardır diye düşünüyoruz. Gerçi binlerce demeyelim de Dağlılar öldürülürken üç beş kişi tarafından öldürüldü koskoca Dağlılar. O yüzden hani binlerce kişi demeyelim arkadaşlar. Yani on kişiyle bütün Dağlıları öldürdüler önceki bölümde. Bazı yorumcularımız onunla da ilgili çok saçma olduğunu belirtmişler. Hakikaten öyle. Yani öyle on kişi geliyorlar çalgı e, çengi yapmaya. Ardından uyutuyorlar bütün dağlıları. Tabii bütün dağlılar da o şerbetten içiyor ve hepsi afyon şurubu içip bayılıyor. Sonra hepsini katlediyorlar. Bütün dağlılar ortadan yok oluyor. Gerçekten biraz saçma oldu orası ama biz kesinlikle Batuga'yı ve Tutkun'u kaçırmış olan kişinin Meijin olabileceğini düşünüyoruz. Belki de Tutkun ölmedi ama ölmediyse de eğer Meijin kaçırmışsa onun yaşaması için Meijin hiçbir müdahale etmez. Hatta önceki bölümde zaten zehirlendiğinde de Meijin zehiri vermeyecekti az daha. Temur'un zoruyla verdi o zehri. Biz Meijin'in Tutkun'u kaçırmış olabileceğini düşünüyoruz. Ama Tutkun'un herhalde ölüm haberini önümüzdeki bölümde alacağız. Öyle bir düşüncemiz var bizim. Çünkü Tutkun hani e, Çolpanan bile e, Alpagohan onu yaraladığı zaman ölmeyecek bir noktasından yaralanmıştı. Fakat Tutkun burada direkt boğazından darbe alınca hani kurtulma ihtimalinin gerçekten çok düşük olduğunu düşünüyoruz. Yüksek ihtimalle Batuga'yı da ve o adamı da, yani Batuga'yı öldürmek isteyen adamı da öldüren kişi Meijin ya da Meijin'in adamları ve Batuga'yla e, Tutkun'u ve o öldürülen kişiyi alıp götürdüler, bir yere sakladılar ve Akkız da bunun peşine düşecek. Zaten Batuga Meijin'e ya itimiz olursun ya da hayatını kurtarırız demişti. Meijin itleri olmayı kabul etmişti. Şimdi Meijin Akkız'a işte ya itimiz olursun ya da Batuga'yı öldürürüm falan diyecek. Muhtemelen önümüzdeki süreçte Akkız'ın Çin tarafında durmasını isteyecek. Daha doğrusu Çin tarafında demeyelim de Meijin'in bundan sonra e, Akkız'ın e, hem gücüne hem aklına e, sahip olacağını, yani şöyle Batuga ile tehdit edecek Akkız'ı ve Akkız da Meijin'le ortak hareket etmeye başlayacak diye düşünüyoruz. Meijin'in Elinde Tutkun var ve Tutkun'un kesinlikle yaşaması için hiçbir şey yapmayacaktır. Sonuçta Tutkun ve Temur'un bir olmasını istemiyor ve kesinlikle Meijin Tutkun'u oracıkta ölüme terk edecektir diye düşünüyoruz. Zaten Tutkun'un da ölüm sahnelerinin çekildiği bilgisi var. Bakalım neler olacak. Temur ve Tutkun'un aşkı da daha başlamadan bitti ne yazık ki. Yibek Hatun videonun ortasında da belirttiğimiz gibi gelecek bölümlerde Ulu Ece'nin bütün yaptıklarını bir bir ortaya dökecek diye düşünüyoruz. Meijin zaten bundan sonraki süreçte kilit rol oynayacak. Çin İmparatorunun kızı ve Çin'in gelecek bölümlerde Türklere karşı bir hamle yapabileceğini, rahibini hatırlarsanız Alpaguan Çinli rahibi gözlerini yakıp Çin'e geri göndermişti. Muhtemelen bu durumdan dolayı Çin önümüzdeki bölümlerde Türklere savaş açacaktır. Ve işte burada Meijin'in rolü çok büyük olacak. Ama kesinlikle Batuga'yı kaçıran kişi Meijin. Yani Kaya olma ihtimali de var ama biz bunun Meijin olduğunu düşünmekteyiz. Ee, Ulu Ece'ye gelirsek Ulu Ece'nin de bütün yaptıkları hakikaten artık yok artık dedirtti. Yani her şeyi yapıyor, yıkıyor, yakıyor, öldürüyor insanları ve ucu sonunda ona dokunuyor. Ona rağmen bile utanmadan ellerini gök tengriye açıp av diliyor. Yani hakikaten buna da ne diyeceğimizi şaşırdık arkadaşlar. Tabii biz Yibek Hatun'un önümüzdeki bölümlerde Ulu Ece'nin bütün yaptıklarını bir bir ortaya dökeceğini ve Alpaguan'ın da Ulu Ece'ye yaptıklarından dolayı çok güzel şeyler yapacağını düşünüyoruz. Tabii Ulu Ece hemen ölmesin. Çünkü yaptıkları yenilir yutulur şeyler değildi. Batuga'ya olsun, annesine olsun, kendi öz çocuklarına olsun bütün bunların cezasını çekmeli diye düşünüyoruz. Akkız da Batuga'yı kurtaracaktır arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Günseli Hatun sarayda Akkız'a ve e, Batuga'ya demeyelim de önceden Batuga'ya bilgi veriyordu ama bundan sonra Çalayır'la birlikte Akkız'a bilgi vereceğini düşünmekteyiz. Akkız'ın da gelecek bölümlerde Batuga'yı kurtarıp tekrar Batuga'yla birlikte e, olacağı sahneleri dört gözle bekliyoruz. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Lütfen aklınıza ne geliyorsa yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Çünkü yorumlarınız sayesinde gelecek videolarımız için farklı şeyler düşünebiliyoruz. Lütfen aklınıza ne geliyorsa yorumlar kısmında belirtin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bu arada Çolpan'a Tutkun'un ölüm haberi de gelirse muhtemelen bir kez daha yıkılacaktır. Biz Tutkun ve Çolpan arasında farklı bir ilişki olabileceğini düşünüyoruz. Daha doğrusu Tutkun'un Çolpan ve Saltuk'un kızı olabileceğini düşünüyoruz. Bununla da alakalı diğer videolarda yine detaylarıyla konuşuruz. Biraz fazla abarttık sanki. Videomuz artık son buluyor. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.